Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tunus'a Nurol Makine tarafından üretilen Ejder altı çarpı altı zırhlı muharebe aracının teslim edildiği iddia edildi. Geryon isimli Twitter kullanıcısı tarafından yapılan paylaşımda Antonov Airlines'a bağlı An yüz yirmi dört kargo uçağının İstanbul'dan Tunus'a gittiği aktarılmakta. Bu kapsamda uçağın Nurol Makine tarafından geliştirilen Ejder altı çarpı altı zırhlı muharebe araçlarını taşıdığı iddia edilmekte. Nurol Makine'nin Ejder altı çarpı altı zırhlı muharebe aracının üretimini durdurduğu biliniyordu. Nurol Makine'nin çoğunluk hissedarı olduğu F N S S'in ürünü Pars altı çarpı altı zırhlı araçlarına pazarı bıraktığı aktarılmaktaydı. Bu kapsamda Kasım ayının sonunda F N S S Pars dört altı çarpı altı M K K A F N S S tesislerinde Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail'in de katıldığı törenle teslim edilmişti. F N S S Genel Müdürü Nail Kurt törende yaptığı konuşmada, Pars dört altı x altı mayına karşı korumalı araç projesinde on iki araçtan dokuzu teslim edildi. Üçünü bugün teslim ediyoruz açıklamasında bulunmuştu. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, Aralık iki bin yirmide, Türk savunma sanayi firmalarının Tunus'a yüz elli milyon dolar tutarında ihracat için imza attığını duyurmuştu. Bu bağlamda katmerciler tank taşıyıcı ve tanker gibi çeşitli araçlarını Tunus güvenlik güçlerinin hizmetine sunacaktı. Defense Türk tarafından edinilen bilgiye göre katmerciler ile Tunus Silahlı Kuvvetleri heyetlerinin yer aldığı kabul testleri başarıyla tamamlandı. Kabul faaliyetlerinde katmercilerin tank taşıyıcı low bed trailerı üzerinde Tunus ordusunun M altmış ana muharebe tankı yer aldı. Afrika'da sivil ürünleri ile güçlü bir varlığa sahip olan katmerciler, Tunus'a bu teslimatını savunma alanındaki varlığını daha da artıracak. Katmerciler daha önce Kenya ve Uganda'ya ihracat yapmıştı, ayrıca yakın zaman önce Gambiya'ya Hızır zırhlı teslimatı gerçekleştirmişti. Katmerciler İcra Kurulu Başkan Vekili Furkan Katmerci geçtiğimiz aylarda yaptığı açıklamada, Afrika başta olmak üzere dünyanın farklı noktalarından dost ülkelere yönelik ihracat hamlemiz sürüyor diyerek ihracat çalışmalarına devam edeceklerini belirtmişti.